Bundan yıllar yıllar önce oldukça popüler olan Guitar Hero şu anda unutulmuş durumda. Guitar Hero'ya kısaca değinirsek oyunların yanında verilen kablosuz gitar şeklindeki kontrolcülerle ekranda çıkan notalara zamanında basmaya çalıştığımız bir ritim oyunuydu. Piyasada birçok markanın ürettiği gitarlar mevcut fakat hem bu gitarlar çok pahalı hem de konsollar için üretilmiş olan gitarları bilgisayarda kullanamıyorsunuz. Ufak bir uygulama sayesinde Nintendo Wii, Xbox, PlayStation ve iOS için üretilmiş olan tüm gitarları bilgisayarda kullanabiliyorsunuz. Peki videonun konusu olan bu gitarlar neden ucuz? iki bin on beş yılında Activision firması yeni bir girişimde bulundu ve iOS işletim sistemi kullanan telefon, tablet, Apple T V gibi cihazlar için bir gitar üretti. Guitar Hero Live adıyla paket olarak satılan ve sadece iOS cihazlarda çalışan bu gitarlar firmanın bu serinin fişini çekmesiyle beraber yok oldu. Hem serverlar kapatıldı hem de marketten uygulama silindi. Bu sebeple bu gitarlar artık kullanılamıyor ve elde kalan bu gitarlar piyasada orijinal ve sıfır olarak ucuza bulunabiliyor. Bu gitarlar başka platformlarda çalışmadığı için hem yurt dışında hem de ülkemizde ucuza satılıyor. Ben bu gitarı yüz yetmiş T L'ye aldım ve ucuz olmasının sebebi uygulamanın marketten kaldırılmasıyla bu ürünlerin elde kalması. Üstelik bu gitarlar PlayStation, Xbox, Nintendo konsolları için üretilmiş ve pahalıya satılan gitarların birebir aynısı. Sadece U S B aparatları bulunmuyor. Bu sebeple telefon hariç hiçbir cihaza bağlanamıyor. Uygulama olmadan telefonlar bu gitarları görmüyor. Bu gitarları telefonlarda kullanmak mümkün. Fakat marketten kaldırılmış olan bu uygulamayı iOS cihazlara yüklemek gerekiyor. Bu da illegal bir işlem. Hem güvenli değil hem de ben bu videoda bilgisayar üzerinden kullanımı anlatacağım. Daha önce bahsettiğim gibi ücretsiz bir program var. Ufak bir aramayla bulabileceğiniz bu program üretilmiş bütün Guitar Hero aksesuarlarını bilgisayarımıza bağlamamızı sağlıyor. Gitarınız ister U S B'li ister U S B'siz olsun, bilgisayarınızda en az Bluetooth dört nokta bir olması şartıyla bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz. U S B mevcutsa zaten Bluetooth olmadan yazılım gitarı tanıyor. Gitarı bilgisayarımıza tanıttıktan sonra Clone Hero adlı oyunda kusursuzca kullanabiliyoruz. Maalesef bilgisayar için çıkmış oyunlar hala bu aksesuarları tanımıyor. Ben de bu videoda ücretsiz olan Clone Hero adlı oyunu denedim. Guitar Hero serisinin ruhani devamı olan Clone Hero ücretsiz ve işini çok iyi yapıyor. Gitar resmen bu oyunda akıyor diyebilirim. Evet, ülkemizde oyun oynamak artık oldukça pahalı bir hobi haline geldi. Fakat bu şekilde ikinci elleri bile pahalı olan bu gitarları ucuz bir şekilde sıfır olarak edinip Guitar Hero eğlencesini yaşayabilirsiniz. Reklam olmaması için satıcı adı gibi detaylara yer vermedim fakat ufak aramalarla siz bunları bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.